Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öbür videoda dediğim gibi şeker hastası olan babama nisulin miydi neydi?
Evet.
Ha, nisulin İnsülin iğnesi vuracağız.
İnsülin iğnesi.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
Şimdi <laughs> heyecanlandım.
Şuraya doğru yavaşça bastırabilirsin.
Tamam.
Yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum.
Şöyle yaklaş Hülya. Bastır. Sok hepsini. Evet.
Tamam, bas.
Şimdi ilacı ver.
Tamam. Basayım mı çok?
Bas ilacı. Aferin. Biraz bekliyorsun.
Tamam. Tamam.
Bekle.
<laughs> Annem yaklaştır bir kameraya.
Yaklaş Hülya. Çekebilirsin. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim oğlum. Eline sağlık.
Rica ederim. Sağ ol. İlk denemem.
Bu kadar basit.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.